Merhaba tekrar emniyet mensubu arkadaşlar. Merhabalar. Aa acıyor ya, yavaş ya. Çok şeymiş ha, çok modernmiş. İnsan kendini emniyette hissediyor gerçekten. Ya arkadaş ya şey ne oldu benim arkadaşlar? Oh Mesut'la Yakup Kay kaybettik biz onları.
Hadi kardeşim hadi.
Oh.
Parmak izi vereceksin hadi.
Ne kardeşim ya? Onunla kaşınamıyorum kaç saattir ya. Arabada da kaşıyamadılar. Yakup'la şeye de takmışsınız o şeyden.
Hadi beyefendi parmağınızı okutacaksınız hadi.
Aa acıtıyor mu?
Hayır acıtmıyor.
Ha? Acıtmıyor. Nasıl yapacağım? Buraya mı?
Evet.
Hepsini mi?
Evet.
Birer birer mi yapacağım? Oho! Acımadı. <laughs> Vay be. Baksana şuna. Sanki ooo çok güzel ya. Acıtmadı. <laughs> Harbiden. Bunda mı? Oo. Böyle acımadı acımadı. İyi. Ya bu var ya uzay mekiği gibi ışık çıkartıyor ya baksana.
Hadi kardeşim hadi senin bekleyeceğiz ya. İşimiz gücümüz var ya.
Bir kere daha bundan basabilir miyim? Küçücük serçe parmak. Bak bak şimdi. Evet er, kemerleri bağla. Şişt, kemerleri bağla. İnişe geçiyoruz. Kaptan. Başarılı bir iniş oldu. Tamamdır. Çok güzel. Hem de bak var ya parmağımın içinin rengi görünüyor.
Ne bunun olayı?
Ya deli ya uçuyor.
Memur arkadaş. Bu formasını giymeyen kardeş var ya şurada. Bak şu polise benzeyen sivil. O artık sivil değil ki. <laughs> Ben tanıyorum çünkü onu. O da kötü kötü bakıyor ya. Niye bakıyor? Ha? Ha bir, bir, bir maruzatım olacak tabii. Bir, bir, bir sizi yoruyorum. Ben de şimdi gezen adamın evi yandı da. Orada bir şey jet ski vardı tamam mı? Acaba e, polisin deniz kuvvetlerine haber versek bir denizlerde arayabilirler mi jet ski var? Nerede acaba orada mı? Oh be bu kelepçeler çıktı ya çok rahat. Niye, niye hala koluma giriyorum burada öyle mi geziliyor? <laughs> Bu bir memur kardeş bak şimdi bak. Ben, ben benim suçum yok, günahım yok tamam mı? Çünkü ben benim tek dileğim Nimet'le Mesut'un Mesut olmasıydı yani anlatabiliyor muyum? Ha? Ya, şişt, Yakup, Yakup, Mesut nerede ya? Baba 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 bu da beni tanımazdan geldi ya. Allah Allah bu insanlık ne hale geldi ya.
Hadi kardeşim hadi derdini ifadeni vereceksin anlatırsın artık.
Neyime, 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 ne, ne, ne vereceğim ben?
Alın o hırs düşmanını.
Abi ne yapacaksınız ki bana abi? Bana ne yapacaksınız?
İfadeni alacağız biz senin.
İfade, e, bende ifade var mı? Ben bilmiyorum ki abi nereden alınıyor. Bende yoksa ben alayım size vereyim abi.
Bir gidelim göstereceğiz sana nereden alınıyor, nasıl alınıyor. Tek tek hepsini göreceksin.
Babasıyım ben onun. Babasıyım. Suçsuzdur benim oğlum. Bir şey yapmamıştır o.
Baba korkma baba, bende bende ifade varmış. Ben onu verip hemen geri geleceğim baba, merak etme. Annem ağlamasın baba, Türkan'ın üzülmesin, merak etme. Bende yoksa ben başka birinden alıp ifadeyi verip geleceğim baba. Merak etme.
Oğlum.
Sakin ol.
Allah Allah imdat ya.
Sadece ifade vereceksin.
Ya bu nasıl em...
Konuşacaksın sadece.
Bu nasıl emniyet ya? Ben istemiyorum ya. Bakan, İçişleri Bakanları.
Kardeşim bak sakin ol. Güzellikle ver şu ifadeni.
Dışişleri Bakanları. Ya istemiyorum.
İfade vereceksin.
Bakanları arayın ya. Hakim Savcı Başkanları arayın. İş, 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 Dışişleri Başbakanları arayın. Ben istemiyorum ya. Ben verdim ifade ya. Ben ifade nasıl veriliyor biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Vermek istemiyorum ifademi ben.
Konuş lan. Lan konuş. Ne yaptın lan Asaf Bey'in kızına? Ne yaptın?
Çok sevdim abi. Ee, ben çok, Meleği ben çok sevdim.
Çok sevdim diyor lan. Lan insan sevdiğine böyle yapar mı? Irz düşmanı.
Abi ben, ben tanımıyorum. Ben hırsızı tanımıyorum abi. Ben tanımıyorum. Benim düşmanım yok ki benim düşmanım ben. Ben, ben kimse küsemem bile. Abim küsemem ben. Kim ki o hırsız?
Bana bak bana. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle ha? Yok neymiş? Kordon dolanmış. Yok beynine oksijen gitmemiş. Yok geri zekalıymış. Yok bilmem ne. Bu mu lan numaranız sizin ha? Bu mu?
Yok yok numara, numara yok abi, numara yok. Kordon var kordon. Ben biliyorum o. O, o, o annemin kordonu o. Ben doğduğumda o benim boğazıma böyle sıkı sıkı sarılmış ben. Ondan ben böyle.
Ben şimdi senin boğazına bir yapışırım. Uyanık mısınız lan siz? Ha? Oğlum bana bak. Kızı kaçırıp tecavüz ederken aklın eriyor ha. Ona aklın eriyor.
Yok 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 zor yok zor yok. <laughs> Zor yok, ben zor etmedim Meleğe, ben zor etmedim. Ben kötü bir şey yapmadım. Tövbe tövbe tövbe.
Nişanlımı uğurlamaya gittim. Oradan nişanlımın hediye ettiği atı görmeye gittim. Atı severken arkamdan sessizce yaklaştı. Ağzımı kapattı ve bana zorla tecavüz etti diyor lan. Burada yalancılara ne yaptığımızı kendi gözlerinle gördün. Şimdi bana doğruyu söyle. Kim yalan söylüyor lan? Ha? Melek mi yalan söylüyor? Melek mi?
Yemin
Allah'ım. Allah'ım ben ya ben if, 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 ifade ver, vermek istemiyorum ya. Çok kötü oluyor ifadeler. İfadeler zor oluyor ya. Olmuyor, olmuyor ifadesiz. Allah. Karakolda gerçekten ayna varmış ha.
İfade vermeyi hiç sevmiyormuş.
Kaçmaya çalışırken de böyle söylemiş başkomiserim. Ama en az bir kez ifade vermiş olması lazım. Ama parmak izi temiz, sabıkasız çıkıyor. Bu nasıl iş anlamadım.
İnce iş demek. Hangi baronun himayesindeyse büyük kollamışlar. Tertemiz herif.
<laughs> Üstü başı da tertemiz. Ne kimlik çıktı üstünden ne cüzdan. Ama içeri girer girmez ötmüş bülbül gibi adresi. Hatta tarif bile vermiş marketin önünden düz yürüyünce diye. Ekipler çıktı. Verdiği adrese gidiyorlar.
Ne? Kapalı. Yine kapalı, yine kapalı.
Ya Nimet, sen bize dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya? Ya ben seni bir saat önce aramadım mı? Sen aynı otobüsteyiz demedin mi? Madem aynı otobüstesiniz siz neden ayrı ayrı iniyorsunuz?
Ya işte tamam öyleydik de sonra Kadir abi şey deyince hani öteki tarafa geçince...
Ne dedi kız, ne dedi? Şunu bir anlatsana bize, anlayalım. Bak vallahi şimdi bayılacağım.
Ya ne dedi hatırlamıyorum diyorum ya. Biz zaten ayrı ayrı oturuyorduk, sonra aramızda insanlar vardı.
Ya Nimet. Nimetciğim. Kadir nerede indi? Kadir nerede indi?
Na, nerede indi? E, o ucuz markete mama almaya mı gitti yoksa eskiciye mi indi? Nerede indi söylesene.
Allah. Vallahi ben bakmadım ki.
Bakamaz çünkü başını telefondan kaldıracak da bakacak.
Ya.
Hah.
Dayımın cüzdanını buldum. Ver bakayım.
Gel. Gel.
Ay kimliği, parası, her şey içinde.
Ah işte bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Al işte cüzdanını almadan gitmiş çocuk ya. İşte nereye gider bu adam ya? Nereye gider bu çocuk?
Ne olan Nimet? Yemiyorsun içmiyorsun Kadir'i sen mi çekiyorsun lan? Ha? Sen mi ısmarlıyorsun her şeyi?
Ay Fevzi ya gerçekten sen de yani.
O ne lan?
Kımıldama! Polis!
Ay. Ay.
Tak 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 ben geldim yine. Ben geldim. Bu sefer çok kötü durumdayım. Allah'ım yardım et ne olursun bana lütfen Allah'ım. Bu sefer öbürsü gibi olmasın ne olur Allah'ım. Artık Zeyno var. Zeyno benim yüzümü gözümü öyle görürse vallahi bak Allah'ım çok üzülür. Çok üzülür Allah'ım. Ne olursun öyle olmasın. Bir, bir de ne olur dişlerim kırılmasın. Diş, diş, dişim kırılmasın. Hem diş çok pahalı bir daha bir daha çıkmıyor bile. Çok pahalı ya. Çok pahalı. Fevzi vallahi bana diş almaz Allah'ım.
Ne kullanıyormuş bu?
Sonuç tertemiz. Ne alkol ne madde. Hiçbir şey yok. Herif tertemiz.
Artık temiz temiz bir sorgulayalım bu arkadaşı.
Ne yaptım ama bilmiyorum ki. Amin, amin.
Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
Niye yüzünü gözünü kapatıyorsun?
Şey, dayak, dayak yok mu?
Ne dayı arkadaşım, ne yaptın sen ya?
Biz sana sorular soracağız. Sen de bize cevaplar vereceksin. Sohbet edeceğiz.
Ya, sopa yok yok mu yani böyle yumruklar, tekmeler falan filan?
Yok, yok.
Harbi mi? Dayak kötek yok mu yani?
Ne dayı arkadaşım, ne yaptın sen ya?
Vay be! Tamam süper, konuşalım o zaman, tamam. Ben de kendi kendime diyordum ki gerçekten karakolda ayna varmış. Siz oradan bize bakıyorsunuz değil mi? Ha? Niye bana öyle bakıyorsun abi, kardeş?
Bir buçuk ayda on paket götürüp getirmişsin. Girmediğin dükkan kalmamış.
Evet, çok güzel insanlar var kapalı çarşıda. Bir sürü arkadaşım oldu benim.
Bu işe nasıl başladın? Bir anlat bakalım.
Şimdi nasıl biliyor musun memur bey kardeşim, beyefendi? E, Melek'le başladı bu olaylar. Melek'le. Şimdi ben Nimet biliyor musun? Mesut'u seviyor. Vallahi çok seviyor hem de. Neyse o, o, o konuyu sonra anlatırım. Ee, ben gittiğimde kapalı çarşıya Meleği gördüm, tamam mı? Meleği görünce ondan sonra bir daha Nimet hep Mesut'u görmeye giderken ben de hep şeye gittim. Meleği belki bir daha görürüm diye gittim yani. Sebepler bu böyle.
Hmm, kod adı Melek demek.
Melek var ya, Meleği ben var ya size.
Anlat bakalım şu meleği.
Oo, ben var ya size sabaha kadar anlatırım Meleği. Şimdi nasıl başladı biliyor musunuz olaylar? Bursa'daydık biz, tamam mı?